E, deoksitan asidi. Bunlar da içerikleri merak edenler için söyleyelim.
Birçok serum var zaten. Se- serum yelpazesi geniş bir, e,
Aynı içerisinde asidik serumlar var.
evet.
Evet. Bölgesel zayıflamalarda, bölgesel yağlanmalarda, lokal zayıflamada, gıda takviyesinde, tedavisinde de kullandığımız e, harika serumlarımız bunlar da bizim. E, şimdi hyaluronik asitten de zaten bahsetmiştik. Mezolift kokteylimiz var hocam. Biraz da ondan söz edelim.
Ne?
Mezolift, e, mezolift kokteylimiz var. Yani karışım olan kokteylimiz var.
Hı hı. İnan onu çok kullanmadım şimdi Zehra Hanım. Onun, onun hakkında çok bilgim yok. Ben kendim işte, işte somonu, D M A'yı, e, hyaluronik asidi onları karıştırdığım için ona inanın sıra gelmedi. Bunu kullanmadım. Şimdi kullanmadığım bir ürünü de şey yapamam, <laughs> anlatamam.
E, tabii şimdi şöyle bir durum var. Biz e, kullanıcı olarak, uzmanlar olarak kullandığımız, az önce en başında dediğim gibi biz e, bir şeyi evet yani